altıncı sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci örnek sınav soruları Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmış sınav sorularımızı birlikte çözelim. bin dokuz yüz otuz sekizde Macar sanatçı ve gazeteci Lazio Biro kardeşiyle birlikte tükenmez kalemi icat etti. Biro, Biro adını verdikleri kalemde mürekkep kalemin içindeki hazneden kalemin ucunda serbest hareket eden bir bilyenin üzerine akıyordu. Daha sonra tükenmez kalemlerde kullanılmak üzere havayla temas eder etmez kuruyan özel bir mürekkep üretildi. Bu mürekkep sayesinde kalem çok yüksekte bile akmadığından ilk kez İngiliz Hava Kuvvetleri'nde kullanılmıştır. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı tabloda verilmiştir. Bunları bulalım. Burada yazma, çizme gibi işlemlerde kullanılan çeşitli araçlar arkadaşlar kalemdir. Bir şeyin özellikle bir sıvının toplandığı, biriktirdiği, biriktirildiği yer depo, hazne. Bütün canlıların solunumuna yarayan renksiz, kokusuz ve akışkan gaz karışımı, hava, yazı yazmak, desen çizmek ya da mekanik olarak basmak için kullanılan türlü renklerdeki sıvı bileşik, mürekkep. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerde yer alan kelimelerin anla, adlarının niteliğini yani renk, durum, biçim belirten sıfatlarını bulup altlarını çizelim. Bu kelimeleri yine aynı anlamlarıyla isimlerle niteleyecek biçimde birer tane cümlede kullanalım. Dün olduğu gibi bugün de masmavi gökyüzü ışıl ışıl parlıyordu. Buradaki arkadaşlar sıfatımız masmavi, masmavi gökyüzü. Yılların izlerini taşıyan eski kitaplar, eski kitap. Dar sokaklar, burada sokakların niteliği arkadaşlar. Bunların yerine yeni cümleler yazabilirsiniz. Gömleğinde masmavi düğmeleri vardı. Sınavımı eski sıra üzerinde yaptım. Sınavımı. Müdür odası dar koridorun sonunda şeklinde cümleler yazabiliriz. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerde yer alan söz sanatlarını cümlelerdeki karşılarına yazalım. Savaşın ortasında bir barış umudu filizlendi. Evet, burada savaş ve barış kelimeleri verilmiş, bir tezat yani karşıtlık kelimeler birlikte kullanılmış. Gökyüzü güneşe bugün de bana ışık ol diye yalvardı. Burada gökyüzünü konuşturmuş arkadaşlar. İntak sanatı yapılmıştır.
Dördüncü soru, buradaki metni okuyalım. Dördüncü soruyu cevaplandıralım. Uyku kaçıran kitaplar vardır. Göz kırpmaz, yatırmaz, uyutmaz insanı. Oysa uyku seni bekler, deli gibi yorgunsundur lakin boşuna. Kafanda düşünceler birbirini kovalar. Ellerini şakaklarına götürür, düşünür, düşünürsün. Okuduklarının yerinden yurdundan eder seni adeta. Kalkıp oturursun. Belki gökyüzünü seyre dalarsın uzun uzun. Tekrar açar kitabını okursun, okursun ve okursun. Birden gelir aklına art arda okuduğun kitapların birbiriyle bağlantısı. Hiç de planlamamışsındır halbuki. Bunun nasıl olduğuna da sen de hayret edersin. İçinin sesiyle okumuşsundur. Tavsiye etmişsindir birisi. Elini tutuşturmuştur bir sevdiğin belki de. Bir önceki okuduğun bir sonrakini tamamlar. Diğerinde aklına takılan bir şey peşi sıra okuduğun kitabın cümlelerinde sessizliğe kavuşur. Sanki kitaplar kendi aralarında işbirliği yapıp konuşmuşlardır. Ve tıpkı bir bulmacanın parçaları gibi sözleşip bir araya gelmişlerdir. Metnin yazarı kitapları neden tekrar tekrar okur yazalım. Yazar bir önceki okuduğu kitap ile bir sonraki kitabın arasında bir bağlantı olduğunu fark eder ve bu bağlantıyı anlamak, kitaplar arasındaki ilişkiyi kurmak için kitapları tekrar tekrar okur. Beşinci soru, metnin konusunu yazalım. Metnin konusu uyku kaçıran kitapların etkileyici ve okuyucu üzerindeki etkileridir. Altıncı soru, bir eylemin hangi gerekçeyle veya hangi sebeple yapıldığını bildiren cümlelere neden sonuç cümleleri, eylemin hangi amaca bağlı olarak gerçekleştiğini belirttiği cümleler ise amaç sonuç cümleleri, bir olayın veya durumun gerçekleşmesinin başka bir olaya veya duruma bağlı olduğunu belirten cümlelere ise koşul sonuç cümleleri denir. Açıklamadan yola çıkarak aşağıdaki verilen cümlenin hangi anlam ilgisine sahip olduğunu belirleyip cümlenin altına yazalım. Belirlediğiniz anlam ilgisine sahip bir cümlede siz yazın. Daha iyi bir geleceğe sahip olmak için çok çalışıyor. Evet, burada amaç sonuç cümlesi. Benim cümlem ise yabancı dil öğrenmek için kursa başladı. yedi. Aşağıda bir bölümü verilmiş olan metni hikaye türünün özelliklerini göz önünde bulundurarak kendi cümlenizle üç dört cümleyle yeni bir paragraf yaparak tamamlayınız. Verilen metnin üstünde belirtilen yere uygun bir başlık yazalım. Öncelikle metnimize bir bakalım. Arkadaşlarım her yerde beni arıyormuş, beni arıyormuş. Halbuki onlara siz parka gidin, benim eve uğramam gerekiyor.
Ben yarım saat sonra gelip sizi bulurum demiştim. Onlar da bana tamam o halde bizi gidiyoruz, ben size yetiş ben, siz hem bize yetişirsin demişlerdi. Anlaştığımızı zannediyordum. Şimdi nasıl oldu da onları bulamadım, anlayamıyorum. Evet, burada arkadaşlar hikayenin türüne göre kendimiz e, buradaki yarım bırakılmış metni tamamlayalım ve başlık yazmayı da unutmayalım. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.